Merhabalar arkadaşlar. Sözleşmeli er olmak isteyen arkadaşlar bu göz şartları, göz sınırları bunlar ne? Bununla ilgili çok fazla soru soruyor. Benim gözüm işte 1.25 astigmat. Ben bunu işte ne yapabilirim? Geçer miyim, geçemez miyim sağlıkta? Bunu çok soruyorlar. O yüzden biz de bununla ilgili bilgilendirici bir video hazırladık. Sonuna kadar dinlerseniz siz de kabaca bir fikir sahibi olmuş olursunuz. Şimdi TSK Sağlık Yeteneği Yönetmeliği var. Bunun daha aslında ismi uzun ama kabaca anlayın diye böyle koydum. Bu sağlık yeteneği yönetmeliği sadece sözleşmeli er için değil, bütün askeri alımlar için sağlık şartlarının yazıldığı yönetmelik arkadaşlar. Zaten kurullar da bu yönetmeliğe göre karar veriyor. Haliyle siz bu yönetmeliği okursanız o zaman kabaca zaten fikir sahibi olursunuz. Bu yönetmelik nerede? Askerihaberler.com. Bu internet sitemizde bu yönetmeliği bulabilirsiniz. Ben ama gözle ilgili şartları bu bölümde size anlatacağım. Siz de eğer merak ederseniz yine o yönetmelikten bakabilirsiniz. Şimdi bu yönetmeliğin 3. bölüm 23. maddesinde göz kriterlerine yer verilmiş, tamam mı? Yani 3. bölüm 23. maddeye bakacaksınız. 3. bölüm madde 23 2. fıkrada sözleşmeli er erbaşlarda renk körlüğünün olmaması gerektiği ve her iki gözde tashihle, gözlükle ya da kontak lensle ya da tashihsiz görme seviyesinin tam 10'da 10 olması gerektiği belirtilmektedir. Yani bu tam siz bunu anlayamayabilirsiniz. Çünkü bunda dereceler asıl önemli. Yani kısacası orada size 10 tane sayı rakam gösterecekler. Onları bilmeniz gerekiyor 10'da 10. Madde 23 3. fıkrada ise 2. fıkradaki şartları taşımak koşuluyla her bir gözde bir dahil dioptriye kadar olan miyopi, hipermetropi ile bir dahil dioptriyi geçmeyen astigmatizmanın engel olmadığı açıklanmıştır. Özetle 1'e kadar arkadaşlar sınır. Tek göz için 1'e kadar, tamam mı? 1.25 olduysa geçemezsin. Bak 1.25 olduysa geçemezsin. Devam ediyorum. Herhangi bir göz rahatsızlığı varsa yönetmelikteki personel adaylarının hastalıklara göre değerlendirme çizelgesi. Yönetmelikte bir tane çizelge var. Bu çizelgede sözleşmeli erbaş er adayları değerlendirme sütunundaki karşılığı artı işareti olanların sözleşmeli er olabilecekleri belirtilmiştir. Yani o yönetme değerlendirme çizelgesine bakacaksın. Sözleşmeli erbaş er kısmına bakacaksın. Orada artıysa senin durumun artıysa sen geçiyorsun. Eksi ise kalıyorsun. Tamam mı? O yüzden sen orada kendi sütununda kendi durumuna bakacaksın. Gözle ilgili çok fazla rahatsızlık var. O yüzden senin durumun ne? Sen bakacaksın orada. Kimler sözleşmeli er erbaş olamaz? Göz dereceleri, miyopi, hipermetropi ya da astigmatın herhangi birisi 1.25 ya da daha yukarı olan adaylar sözleşmeli er erbaş olamaz. Bakın bunu karıştırmayın. 1.25 kabul edilmiyor. En fazla 1 olabilir. Tamam mı? Bak bunu iyi anlayın. Pitozis adı verilen göz kapaklarında düşme olanlar sözleşmeli er erbaş olamaz.
Göz kapaklarında şekil bozuklukları engeldir. Gözyaşı kanal tıkanıkları engeldir. Katarak olması ya da katarak ameliyatı olmuş olmak engeldir. Yani katarak ameliyatı oldum, ben iyileştim, öyle bir şey yok. Ameliyat bile olmuş olmanız engel. Göz içi mercek ameliyatı olmuş olmak engel. Kimler sözleşmeli er erbaş olamaz? Devam ediyorum. Korneasında travma ya da başka nedenlere bağlı olarak iz kalmış olması engeldir. Gözde kayma ya da nistagmus, gözlerde titreme yani olması engeldir. Vitrektomi ameliyatı olmuş olmak engeldir. Siz zaten göz doktoruna gittiğinizde o size büyük ihtimalle böyle bir tanı söyler. Siz de onun o zaman bu olduğunu <laughs> anlarsınız arkadaşlar. Devam ediyorum. Herhangi bir retina ya da optik sinir, görme sinir hastalığı engeldir. Göz tansiyonu hastalığı engeldir. Keratokonus <laughs> hastalığı engeldir. Peki lazer göz operasyonu engel midir? İşte kritik soru. Her zaman birçok arkadaşın sorusu. Arkadaşlar gözleriniz bozuksa tamam mı? Gidin lazer operasyonu yaptırın kendinize. Çünkü iyileşirse ve birin altında olacak şekilde düzelirse gözleriniz, o zaman geçiyorsunuz, tamam mı? O yüzden eğer gözünüzde birin üzerinde bir görme bozukluğu varsa ve bu mesleği yapmak istiyorsanız gidin lazer ameliyatı olun. Şimdi bunun yönetmelikteki yerini okuyorum size. TSK Sağlık Yeteneği Yönetmeliği'nin ilgili çizelgesine bakıldığında halk arasında göz çizdirme ya da lazer göz ameliyatı olarak bilinen ekscimer lazer operasyonunun sözleşmeli er ve erbaş olmaya engel olmadığı anlaşılmaktadır. Ancak lazer göz operasyonu da olsa bir kişide göz tembelliği varsa bu durumda görme seviyesi tam olmayacağı için yine engel durumu ortaya çıkabilecektir. Yani lazer operasyonu olduktan sonra göz tembelliğiniz zaten olmayacak ve birin altına artık düşmüş olması lazım. Hesaplarımız bunlar. Bunlardan bizi takip ederseniz, hesaplarımızdan bizi takip ederseniz bununla ilgili daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Bizim Telegram kanalımız var. Ona mutlaka katılın. Orada bu konuları tartışıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.